Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melis. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Ben bu kanala ilk defa başlıyorum. İlk defa video çekiyorum. Sadece bu içeriği bulabildim. İlerleyen zamanlarda daha güzel içerikler bulacağıma inanıyorum. Başlayalım. Bir de böyle bir kartımız var. Şimdi ben bunu döndüreceğim. Hangisi gelirse artık, bunu da kalem gibi yaptım şekilli olsun diye. Hangisi gelirse o görevi yapacağım. Pek dönmüyor ama döndü sayalım. <laughs> Sıkıntı var yani diyeyim, ne diyeyim. Başlıyoruz. Böyle tutayım ben. Gözüm kapalı bu arada şu an. Görmedim gerçekten ne geldiğini. Hatırlamıyorum diyecektim. Kesici ablana şaka yap. Şimdi kaç kere burada her şeyi kaç kere yapacağım.